Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne yapalım? Bakın ben konuyu daha bir şey bilmiyorum. Konuyu söylemeye çalışıyorum. Neyse gidelim bakarız. Ben ben sürpriz kutuları falan açacaktım. Burada daha demin ses için özür. Kardeşim kapıyı çaldı. <clears throat> Çaldı derken yani kapıyı alıp çalmadı. Kapı zili çaldı ya. Sak biraz. Benim sesimi duymuyorsunuz ya şarkının sesinden. Ama bu kadar yeter. Biraz daha. Tamam. Arkadaşlar ben slime yaptım evde. Olursa olursa atarım. Ne, hangi malzemelerle yapıldığını atarım ama olmazsa atmam, merak etmeyin. Olmazsa atmam ve kanıtını gösteririm size. Hank benim yanımda. Ve şimdi bunları açacağım, yapacağım. Çarkı çevireceğim. Hadi ya paten gelsin. Uf, az daha dört, ne? dört yüz bin lira mıydı? Bakmadım. Üf, reklam izleyeceğiz.
Baby you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我明白。
Reklam izliyoruz. İşimiz gücümüz reklam zaten.
第一次见面，你的开场白，没有彩排，但却意外可爱。晚风吹过来。
Hmm. Çevriliyor. Ekranım kastı. Hadi paten gelmeyecek. Ama neden neyse. Hadi saç gelsin ya da alt, üst, ayakkabı. Ya işte kızın bir şeyinden bir şey gelsin, kızdan. Kızın kıyafetlerinden, saçından bir şey gelsin. Ayakkabısından falan. Hadi lütfen. Allah aşkına lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Bir saniye bitti. Beş saniye. Ya neden, neden? <laughs> Evet. Basıyorum, ne çıkacak? Ya beş elmas. Neyse elmas da iyi.
Ben şunu çok istiyorum. Dur, nerede o? Şu. Bak şu etekle, şu etekle bunu, bir de şunu istiyorum bir dakika. Bir de bunu istiyorum. Ama param yok. Bu sandaletler de güzel. Kahverengi sandalet. Ama gözlüğünü beğendim de çok beğenemedim. Hoşuma gitmedi. Aa, Rainbow High mi gelmiş? Rainbow High. Benim burada en sevdiğim kıyafetleri olan ay saç sadece burada. Kıyafet olarak da bu. Bunun ayakkabısına bayılıyorum. Bir de eteğine. Göz olarak en beğendiğim göz bu. Yeşil. Ben mavi göz de seviyorum ama yeşil göz daha çok seviyorum. Gün batımı tilkisi yirmi bir lira. Uf. Ne bu ne? Mısır paketi. Hmm. Ben hiçbirini almadım bakın. Bunu aldım bir. Bir şunu kız olanını aldım. Bunu almadım. Bakın. Ya ben bir şey almıyorum. Ben kendi kıyafetlerimle mutluyum. Çok mutluyum hem de. Arkadaşlar isteyenler bana arkadaş. Özgü çakma Özgü. Özgü işleminin çakması Nora bende var. Bende var. Nora bende var. Buradan alınıyor. iki bin on dokuz köpeğine benziyor. Yok, köpek kitiye benziyor. Köpek kiti. Köpek kitiye benziyor bu. Nereye götürüyor bu beni? Ya buraya götürüyor beni. Atlayayım mı? Hmm.
Biz de yiyoruz aynen aynen aynen. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteyen atmak isteyenler atabilir bu arada. <clears throat> Adım X X X Milk Arya Y T X X. Numaram elli altı yirmi dokuz yetmiş yedi. Yani beş yüz altmış iki dokuz yüz yetmiş yedi numaram. Sky Harujeret'in. Onlar aktif arkadaşlar. Ya neden admin, bak şu reklamları lütfen kaldır. Bıktım şu reklamlardan ya. Video çekiyorum reklam. Bu ne? Hadi bari video çekince reklam verme. Hmm. Esniyorum habire, özür dilerim. Özür. Hmm. Sarkaç. Hmm. Arkadaşlar slime'ım buzdolabında yarım saat bekleyecek. Ya ne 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 alıyor Lydia? Kurabiye. Flame takımında herhalde Rainbow. Çünkü Flame saçı. Ben Volt. Ben onu çok severim. Noro'ya verir mi Noro? Hı. Ya bu ne? Hayır. Ağlıyor ya bildiğin Rainbow. Rainbow. Rainbow normal. Noro'ya şey istiyorum. Farklı. Farklı. Farklı sadık dost. <clears throat> Çünkü benim verdim daha değerli. Arkadaşlar sesimden hasta olduğum belli oluyor değil mi? Olur olur Joker Sadık Dost olur olur. Joker Sadık Dost aldım. Yeah. Fıtı, Joker Sadık Dost aldım. Noro'yu hiç sevmiyorum. Çok yani bana değersiz geliyor. Joker Sadık Dost seviyorum ama. Noro'yu sevmiyorum. Onu çıkartacağım. Bu ne? Burada. Kırdın. Sus. Videodayım.
Hı. Yakıştı. Ay bu daha çok yakıştı. My Melody kulaklık yok. Ha, şu buradaydı. Bunu buraya alalım. Gözlük iki bin on dokuz gözlüğümü taksam yoksa bunu? Ay bu çok havalı oldu. iki bin on dokuz gözlüklerini mi taksam? Yok ya, bunu takacağım. Kırdın yavaş yavaş. Kırdın. Yatağı kırdı. Ayıcık istiyorum ben. Ayıcık yok kardeş, kusura bakma. Ayıcık ver. Ayıcık ver. <laughs> Ayıcık verene ayıcık ver. Bende yok. Nora bende yok. Verdim. Bende yok. Bende yok. Verdim de adamı. Joker sağlık dost aldım. Bende yok. Bende yok. Abla şunları bende yok. Bende yok. Bende yok. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Tövbe. Arkadaşlar şimdi ben size bir tane avatar yapacağım. Ama kendini çok beğenmiş bir tane avatar. Ya aslında büyük kendini çok beğenmiş değil de yani. Güzel bir şey. Kendini çok beğenmiş bir tane avatar yapalım sizinle. Tamam, bu üst, üst, bu üst güzel bu arada. Ben seviyorum bu üstü. Eski üstüm. Çok severim ben bunu. Alt. Bunu. <laughs> Bu arada alt da güzel. Yani niye gülüyorsam. Alt güzel güzel. Güzel güzel. Ama güzel, yalan mı? Güzel. Tatlı, şirin. Palyaçoya döndü iyice. Yok böyle olmasın. Böyle daha çok palyaçoya döndü. Ee, bak şimdi kendini çok beğenmiş. Şapkaya gerek var mı? Var. Kendini çok beğenmiş. Kulaklık var var. Çok beğenmiş kendini, şaka şaka. Çok beğenmiş değil o. Eldivana gerek yok, eldivan. Kendini çok beğenmiş kişi. Saçını da yapalım dur. Saç, bu saç çok beğenmiş değil kendini. Güzel. Kendini çok beğenmiş bir tane saç istiyor.
Hı, tada. <laughs> Ama alamayacağım ben bunu, param yok o kadar. Çünkü paralarımı harcadım hepsini. Of. on iki, on iki bin param vardı. Yok. on iki. Çüş, almam ben bunu. İyi misin? Ben bu kadar parayı verip bunu almam. Mağazada bu kadar pahalı mı bu? Ben bunu ucuz zannediyordum. Yok, ben bunları almam. Çünkü bu yeni gelen saç ucuzdu. Neyse biz konumuza geri dönek. Aha, buldum saçı da. Nerede? Küçükken kendimizi çok beğenen avatarı yaptım. Şu gö- kulak... Ay, gözlüğü de değiştirelim. Aha, buldum işte. Hatta bu ama param yok. Bu bu. Yüzü de yapalım. Yüz kalsın çünkü bebek bebek yüzü. <laughs> Bebek yüzü gibi. Şu olsun ya da yüz. Ha. Şu olsun. Ha. Ha. Bu olsun yüz. Başka ne yapalım? Şarjım bitiyor. Neyse. Bir şey olmaz. Çanta. Şu olabilir. Yok, bu normal günlük. Abartılı bir şey istiyorum mesela. Yok, bu abartısız. Bu da normal. Volt. Volt çantası. Bu aha. Kendini çok beğenmiş. Sonra başka var mı? Yok. Evet, ben birazcık böyle dolaşacağım. Ay, ne güzel oldu Allah aşkına ya. Ne güzel oldu değil mi? Çok güzel oldu. Acayip güzel oldu ya. Mük oldu ya. Ay ne güzel oldu. Topuklu. <laughs> Topuklularım şaka mı? Yürüyeyim. Aa, bu yürüyemiyor topuklularla bakın. Rüzgar. Rüzgar ama niye kızsın bu? Ne yapayım bunu? Ne yapayım ben? Ne yapayım? Ben onlara ne veririm? Hmm. Bunu veririm yani, onlardan daha değerli yani. Al. Olur. Veriyor. Veriyor mu? Verdi. Verdi. Kazık yedi. Üç tane şeye hip hopçu tavşan verdim.
Dur. Hip hopçu tavşan nerede? Ay, hip hopçu tavşan diyorum. Ya ay, salak mı bu? Tövbe. Ya bunu verdi, bunu verdi, bunu verdi. Yani ne bileyim. Ben üstümü değiştireceğim ya. Çok ikonik duruyorum. Arkadaşlar bu arada sizin Blackpink'te en sevdiğiniz kişi kim? Benim Jennie. Herkes biliyordur zaten bunu. Herkes derken beni tanıyanlar biliyordur yani, kanalımda Jennie yani yazıyor yani, Jennie, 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 Jennie. Bu altı King. Topuklarım kalsın. Bir hava katıyor bana. Aynen, çok hava katıyor. Aynen. Bu terlikle her şey uyuyor bu arada ya. Acayip güzel. Converse terlik herhalde. Herhalde bilmiyorum. Converse terlik mi bu? Ha, unutuyorum böyle isimlerin her şeyini. Ben bunu almadım ki. Kutudan çıkmıştır. Ben şunu aldım ama bunu almadım. Neyse, kutudan çıkmıştır. Tacımı geri takacağım. Tac. Hmm, taktım. Şimdi gözlüğümü geri takayım. Çantadan nefret ediyorum. Ben bu çantayı hiç sevmiyorum. Ama arkadaşlar bir gün size R P yapalım mı? R P. R P yapacağız sizle. Hatta bugün de yapabilirim. Atarım belki, bakarız. Bakarız. Yüzüm nerede? Arkadaşlar bebek olalım mı? Bebek olalım mı? Herkese <clears throat> herkese söyleyelim. Bebek olalım. Bebek olalım bakalım bizim annemiz babamız olacak mı? Şimdi bu yüzü kullanacağım. Bebek yüz. Bebekler ne giyinir? Mesela mesela bunu giyinebilir. Bence bunu giymez ama ya. Yok. Şu tatlı bir şeyler. Mesela bunu giyinir. Bunu da giyinir. En çok bunu giyinir bence. O yüzden bunu alacağım. Alt. Şu etek mi bunu mu? Eteği giysem altım gözükür. Altım gözükür eteği giysem. O yüzden bunu giyineceğim. Sonra ayakkabı, bebekler bunu giyinir bence ya. Puf. Puf. Ne adını unutuyorum. Ben ben böyle şeyler kullanmıyorum arkadaşlar. Sevmiyorum.
Yüz yaptık. Hayır şu. Bu mu? Bu mu? Bu olsun. Saçımı çıkartacağım. Saçım. Bu mu olsa? Bu mu? Bu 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 Volt. Volt. Buster Volt. Bu olsun. Sadece aslında bu da olabilir. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bu da bu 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 bu. Tokamı çıkartacağım. Onun yerine güzel tatlış bir toka koyacağım. Zaten güzel de tokam. Tatlı bir toka. Bu tatlı mesela bak. Hmm. Başka gözlüğü çıkartalım. Hmm, bu ne? Hmm. Bu nasıl yok? Ha, gözlüksüz olsun. Bu olmasın. Çanta, marmelat çantası görünmüyor. Çanta görünmüyor. Hayır, çanta takmayalım ya da şunu mu tak? Yok, takmayak ya. Bunlar geri dönmüş. Ben de bunun bunu ben bundan istiyordum normalde. Ben de bunu var. Bu, ben de bunu var, bunu var. Bunların ikisi saç ve tamam. Giyindik bunu. Neden bu kadar küçük? Eskiden bu kadar küçük değildi. Hmm, neyse ben şeye gideceğim. Oyun. Oyunlarda böyle R P yapıyor bazıları. Arkadaşlar benim arkadaşım bir tane oyun önerdi bana dün. Onu bir deneyeceğim. Yarım saat oldu mu? Yok, kırk ikide demiştim. Yarım saat oluyor. E neden bu ayakta? Oldu. Reklam yeter. Bıktım. Ya bak yapma. Kardeşim geliyor, vuruyor, kaçıyor ya. Az kaldı döveceğim. Görecek sonra gününü. Kasmasa kardeşim de oynuyor herhalde, ondan kasıyor. Parti değil. İki, iki kişinin partisi var. Evet. Doludur hepsi. Şimdi şeye gideceğim. Oyun. Bakalım arkadaşım dedi oyun hangisiydi? Hmm. Ne yazıyor? Burada. Full Campus. Arkadaşım önerdi bana.
Ben çok bilmiyorum ama orada anne baba oluyormuş. Öyle diyorlar. Aile oluyormuş. Bir tek annem olacak herhalde. Şu kızın annem olmasını istiyorum. Şunun. Ağlayacağım, bakayım yardımıma gelecek. Bebeğin böyle oturması gerekiyor. Benimki neden oturmuyor? İnga diye alacağım şimdi. İnga, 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 İnga. Ya bir git Patrino'muş. İnga, İnga, İnga. Tamam. Ya sen benim annem oluyor, ben ağlıyorum. Sen gidiyorsun, sen de benimle bebek oluyorsun ya. Sana demedim. Tamam, ağlamıyorum. <laughs> Bak gülüyorum. Tamam mı? Git. Git hadi, gülüyorum. Git hadi. Git hadi. Git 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 git. Ne yaptın? Ayaklarımı tokuşturacaktım. Ya. Kafamın üzerinden git. Kardeşim olsun bu. Kız kardeş. Ay evet hayır diyeceğim. Kız kardeş. Kız kardeş. Kardeş dedim. Kız kardeş. İşareti koyacağım. Yarım saat oluyor neredeyse. Kız kardeş. Kız kardeş olalım mı diyorum? Hayır. Ama evet mi hayır mıdır? Evet mi hayır mı? Evet mi? Evet mi hayır mı? Kız kardeş. Evet mi hayır mı? Kız kardeş. Evet mi hayır mı? Hadi söyle artık bir şey. İstemiyor. İyi. Bu tarafa atacağız golü. Üf, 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 üf. Bunu kullanacağım. Ay çok tatlı oldu.
Hayır, peşimdesin. Ne haldesin? Şansın döner bir gün. Belki peşimdesin. Manifest. Arkadaşlar Manifest'te en sevdiğiniz kim? Bir de Blackpink'te en sevdiğiniz kim? Benim Manifest'te en sevdiğim Mina, Hilal, Zoktay, bir de yok, bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Lidya'yı biraz seviyorum. Öbürleri kadar çok seviyorum. En sevdiklerim şu: Mina, Hilal, Zoktay. Ama Lidya'yı da seviyorum. Lidya da güzel. <clears throat> Hayır, peşimdesin. Ne haldesin? Şansın döner bir gün. Belki peşimdesin. Saat kaç? kırk iki dakika kaldı. Neyse arkadaşlar, kimse beni evlat edinmiyor. Ben kendi halime bir döneyim. Nerede? Tamam. Videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tamam mı? Unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Tamam mı? Hoşça